<laughs> Ya boş kağıdı göster.
Ters tutuyorsun. Ters ters.
<laughs>
<laughs> Ters.
Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Dalavere'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Dalavere'de bugün neler konuşacağız siz bilmiyorsunuz ama biz çok iyi biliyoruz. <laughs> Gene aynısını yap.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Dalavere'de yeni bir bölüm, yeni bir muhabbet, yeni bir sohbet.
Muhabbet.
Tül sohbet. Evet Furkan Hocam, hoş geldiniz. Bugün bir yakışıklısınız.
Hoş bulduk hocam.
Ve bugün farklılıklar var fark ettiğiniz üzere.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Mikrofon, ışık.
Artık duyabileceksiniz.
Işık var, görebileceksiniz.
Tabii.
Ve yer değiştirdik. Neden? Biz salak gibi saçımızı ne tarafa taramadan tam ters yönlerde oturuyormuşuz.
Bunu da böyle çözdük işte.
Samimi bir muhabbet döndürdük. Fark ettiğiniz üzere her zaman itemlarımız farklı, ışıklarımız yeni, kamera sabit, mikrofonlar yeni. Kings, nasılsın?
Efendim Kings.
İyi misin bu zamanda?
Yani kanka ne kadar iyi diyebiliriz. İdare eder ya. Vallahi. Keyifler gıcır. Değil. <laughs> Çünkü askere gidiyorum kankam.
Oo, hayırlı olsun.
Eyvallah kanka sağ ol.
Kaç aylık? Yıllık?
Kaç aylık göster? <laughs> Uzun dönem kankam. 6 ay. Yeterince uzun bence.
Ne denir? Allah rahmet eylesin. <laughs> Başınız sağ olsun.
Yani bilmiyorum. Allah kavuştursun olabilir.
Hayırlı tezkereler diyelim ya.
Ha, o da olur. Eyvallah.
Oldu bitti maşallah hani.
Ha.
Kestirmiş gibi düşün.
Ha. <laughs>
Bir düşünmede değil. Neyse kankam. <laughs> Benim daha <laughs> 7 yıl tecilim var.
Cem zaten mecbur yani artık.
Ya ben göndereceğim zaten.
Ha. Ya ne olur sövme artık yeter ya bak.
Söylemedim ki. Yeter ya dedim. Ya.
Ya.
Ya. Evet Furkan hocam. İlk konumuz garip yasaklar.
Garip yasaklar.
Garip. Hani duyduğunda bu <laughs> ne lan diyeceğim böyle.
Nasıl garip hocam?
Ne oluyor lan biz bunu nasıl düşündün diyeceğim mesela.
Hadi bakalım.
Böyle konularımız var. Şimdi ben burada notlar tuttum. Evet artık çalışıyorum dersime.
Tabii. Nihayet arkadaşı bu işe kanalize edebildik yani.
Çalıştım da geldim. Sırf ben bu notları tutabilmek için 4 tane bilgisayar alıp birini <laughs> formatlıyorum. Şimdi mesela bir tanesini örnekleyeyim sana.
<laughs> Tabii.
İngiltere'de parlamento binasında ölmek yasakmış kanka.
Parlamentonun içinde giren insanların ölmesi yasak mı?
Hayır, onun içinde ölmek yasak. Çalışansın, orada ölmeyeceksin. Çıkacaksın, öleceksin. <laughs> Kapıdan koşacaksın.
Ya
Son nefesinde. Böyle garip garip yasalar var elimde.
oğlum çok saçma lan.
Ya saçma tabii ama ne?
O sırada Azrail ne yapıyor? Oraya girişi yasak mı onun da? <laughs> Evet.
Yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Ondan sonra bir başka bir şey. <clears throat> İstiyorsan bunun açıklamasını yapabilirim bu arada. Gerçekten neden çıktığına dair.
Yani biraz bahset kanka. Mesela niye orada ölmek yasak? Yani ne olmuş da onu yasaklamışlar?
Ha. Kanka şöyle bir şey olmuş, tamam mı? Şimdi bu parlamento binasında öldüğün zaman bu töreni <laughs> devlet düzenlemek zorundaymış.
Tamam.
Yani sen orada önce devlet senin cenaze törenini yapıyormuş. Bunu engellemek için çıkmış.
Sırf
Ama bu arada bu son zamanlarda bu ciddiye alınmıyor.
oğlum çok saçma lan. Hani bir insanın <clears throat> sırf cenazesine para vermeyeceğim diye orada ölmeyi yasak. O zaman her yerde yasaklayalım.
Evet kanka, başka bir tane daha söylüyorum. Bu da kültürel açıdan olan bir şey.
Tamam.
Burada da Singapur'da sakız çiğnemek yasak. Şimdi hepiniz bunu duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur.
Mantıklı.
Ama gerçeğini söylüyorum size şimdi. Neden yasaklanmış biliyor musun? 92 yılında herkes yere sakız attığı zaman ulaşım şeyini engelliyor. Yani metro yerlerine falan atıyorlarmış sakızları. Ulaşıma zarar verdiği için yasaklanmış. Ya konu aslında böyle, hani duydunuz, net biliyorsunuzdur bu arada. Reels'te karşına falan çıkar bu. Ama nedenini hiç merak edip bakmamışsındır.
Bence de.
Ben baktım. Ondan sonra <clears throat>
Tamam. Bu o kadar da saçma değil bu.
ha, bir tane komik bir şey.
Bu bir tık daha mantıklı yani.
<laughs> Aynen. Kanada'da da boğalarla <laughs> düello yapmak yasakmış.
Kanada'da boğalarla düello yapmak.
Hı hı.
Kanada'da boğa var mı amına koyayım?
Var. Geyik var.
Dur bekle. Ben bir tahmin edeyim. Boğayla güreşmek yasak değil mi? Bu şey olabilir mi? Bu matadorlar işte yapıyor ya İspanya'da.
Ha.
Ben çok tasvip etmiyorum mesela o olayı. Yazık günah hayvancıklara da. Ondan dolayı bir şey olabilir mi?
Yakın bu arada. Güzel. Vay, zihin çalışıyor.
Eyvallah.
Gecenin 5.30'unda. <laughs> Bu arada eskiden popülermiş. Ondan sonra hani yasa çıktıktan sonra demişler ki hayvan hakları falan filan derken finito.
Aynen öyle. Hayvanların hakları.
Bir sonraki, bu da biraz <clears throat> hukuki ve bürokratik bir yasa olarak çıkmış. Fransa'da, tamam mı?
Tamam.
Domuzlara Napolyon adını vermek yasakmış.
Kim bilecek ki abi bunu?
Nopi. <laughs> Gel oğlum. Nopi. <laughs> Tahmin et bakalım neden yasaklamışlar.
Ya tabii ki hakaret yüzündendir yani.
E tabi tabi.
Koskoca Napolyon diyeceğim 1.52 adam.
Dans mon esprit tout divague. Değil mi? Bir de Napolyon her yeri gördü. Domuzlar sadece önünü görüyor. Güzel bir bakış açısı.
Gökyüzüne bakamıyormuş domuzlar. Dediğin gibi yani. Şunu da yaparsın.
Bakıyormuş işte.
<laughs> Ha? Ne?
<laughs> Bakıyormuş işte. Bu da yerel yönetimin ilginç bir kararı diye böyle bir title yazarak vermişler bize.
Tamam.
Bunu tahmin edebileceğimi bilmiyorum ama hadi bakalım.
Hadi.
ABD'nin Arizona eyaletinde çıkmış bu yasa. Eşekler küvette uyuması yasaklanmış eşeklerin.
Şimdi Arizona.
Uyuyamayacaksın diye üzülme. Başka eyalete taşırım ben seni. <laughs> Bu arada bu çok komik. Tahmin edilmesi çok zor bir durum.
Şimdi eşeklerin küvette yıkanması mı girmesi miydi?
Küvette uyuması direkt.
Eşeklerin küvette uyuması. Şundan dolayı arkadaşlar. Eşekler ayakta uyur. <clears throat> Küvette o boyutta değildir. O yüzden yasaklanmıştır.
Anlatıyorum. Çok güzel bir konusu var bunda.
Tamam.
1920 yılında, tamam mı?
Tamam.
Bir tane sel olayı olmuş eyalette.
Tamam.
Bu eyaletlerden bir de hani sel olurken de bir eşek küvete girmiş.
Tamam.
Ve bunun için kurtarma <laughs> operasyonu düzenlemişler eşeği küvetten.
Tamam.
<laughs> Bu yüzden yasaklamışlar.
İyi de bilerek girmemiş ki, hayvan kurtulmak için girmiş oraya. Niye?
Tamam işte devlet demiş ki bir daha girersiniz.
Şimdi arkadaşlar Arizona'daki kertenkele diyecektim.
<laughs>
<laughs> Arizona'daki eşekler mağdur değil mi? Şimdi sel olsa hayvan küvete giremeyecek.
Arizona'da eşek var mı diye sorsana bir daha. Bir tane kertenkele abimiz var biliyor musun böyle?
Oo dolu.
Bu hayvan yasalarından ben devam etmek <laughs> istiyorum çünkü bunlar çok komik gelmeye başladı bana.
Tamam devam. Tamam devam.
Sana bir tane daha. Georgia eyaletinde bu sefer.
Georgia.
Georgia. Burada da tavuklar pazar günü dışarıda yürümesi yasakmış tavukların.
Pazar.
Ha, tatil. <laughs> Tavuklar uyanmıyor o gün. Bu da şeyden çıkmış. Pazar günü kilise günleri ya onların, hani ayin günleri falan gibi düşün.
Tamam.
Bizim cuma namazı gibi düşün.
Evet.
Tamam mı? Bunlar önüne çıkıyor diye yasaklamışlar. Yollara tıkıyorlar diye.
Tavuklar.
Ha.
Tavuklar.
Ha. Tavuk neyi tıkasın?
Tavuk.
Pişirip yemeyi biliyor. Yasakla.
At değil, köpek değil.
Ne bu?
Tavuk. Bu tavuklara işkence ediyorlar.
He.
Tedavi etmiyorlar. Bir pazar günleri var.
Şey biliyor musun?
Onu da salmıyorlar.
<laughs> Gönderiyorum.
Gönder gelsin, tahmin edeceğim yine.
İtalya Capri. Bu sefer buradayız.
Kapri giymek mi yasak?
Yok ama keşke, çok komik olurdu bu arada. Yalan değil. Şöyle bir yasak var. Kumru beslemek yasak.
Kumru beslemek yasak.
Ha.
Kuş olan.
Yok. Yiyoruz ya sosisli sana. <laughs> Kuş olan kanka.
O bizi besliyor zaten.
Bu da şeyden yapılmış ya, düpedüz çoğalmasınlar diye.
Bu
Hani tahmin etme, buna gerek yok. Beynini <laughs> masraf etme direkt.
aynen, aynen. Gerek yokmuş evet.
Çoğalmasın diye beslememişler. Evet arkadaşlar, bugün Dalavere'deyiz. Dalavere'de yanımda bu arada çok sevdiğim olan Furkan abim var. Hoş geldin.
Herkese merhabalar.
Gönderiyorum. Japonya'ya gidiyoruz buradan da. Uçup uzak doğu yapalım bir. Hazır mısın?
Nani? <laughs>
Belirli bir kilodan fazla olmak yasakmış kanka. Elendim.
Mantıklı.
<laughs>
Parla. O da Kore'ydi ya. Neyse.
Evet.
Hepsi aynı değil mi zaten?
Obeziteyi önlemek için yapmışlar bu arada bunda.
<laughs>
Ve 40 yaş üstü bireylerin bel çevre ölçümlerini düzenli olarak yaparlarmış. Yani yaşlanınca bizdeki dayılar gibi olamıyorsun. Yasak. Çok iyi bu arada. Keşke ülkemizde de olsa.
Müthiş. Uygulanmaz.
Elenirdim. Belki deport ederlerdi. <laughs> Filipinlere gidiyoruz.
Gidelim.
Hoş geldin. Araç kullanan sürücülerin gülümsemek zorunda olduğu bir yasa varmış. Bize lazım.
Bize çok lazım.
Düşünsene. Canı sıkılıyor. <laughs>
Sinyal versene ya yavşak.
Bu da bu arada birebir dediğin örneği engellemek için verilmiş.
Evet işte insanların sinir ve stresini azaltmak adına böyle bir...
He. Bu da güzel bir kanun. Ülkemizde de olursa bu arada çok iyi olur. Gerçi bizi ilgilendirmiyor, arabamız yok.
Kimse uymaz zaten. Devam.
Devam. Endonezya'da evlilik dışı ilişkiler yasakmış. Hapis cezası varmış.
Nasıl? Bir daha.
He, aldatırsan hapis cezası var.
Bir dakika. Hayır. Şey de var o zaman.
Sevgililik de var.
Sevgililik de yasak o zaman işte.
Aha.
Yasak.
Aha.
Endonezya'da mı?
Aha.
Mantıklı. Üremesinler. Geç.
İskoçya'ya gidiyorum.
Tamam.
Etek giymek <laughs> yasak falan diye var. <laughs> Eğer biri evinize gelip tuvaletinizi kullanmak isterse ona izin vermek zorundaymışız. Mesela yolda yürüyorsun, tuvaletin geldi ya, eve kadar tutamayacağım. Girip işeyebiliyor musun adamın evine?
Çok iyi.
Mükemmel özellik bu arada.
Müthiş.
Almanya.
Mantıksız.
Savaş kaybedildi.
Oturduğunuz apartmanda pazar günleri çamaşır yıkamak yasakmış.
Mantıksız. Başka hangi gün yıkayacağız?
Cumartesi.
Yıkayamazsın abi. İşten çıkıyorsun, yorgunsun. Belki pazar günü iznin var, tatilim var.
Ya bu pazar günü sesli önem verdikleri içinmiş bu arada.
Çamaşırlarını o gün.
Genelde şeyler çoğunda yasak ya ses yapmak. Pazar günü sessiz olacak Almanya'da. Bu kadar hocam ya. Zaten 1000 ton ülkeye gittik geldik anlattık yani.
Dünyanın her yerini gezdik.
Ha, bilgilendirici de olsun dedim azıcık bu arada konu. O yüzden alt detaylarını da verdim neden çıktığını. Ama beğendiğim yasalar var bu arada.
Peki kanka onu da geç.
Tamam.
Bu yasalar zaten bence hepsi saçma sapan. Türkiye'de böyle bir saçma bir yasa koymak istesen ne koyardın?
82 Kerkük, 83 Musul, 84 Süleymaniye.
Tamam.
50 yaşından büyükler araba sürmesin.
Makul, kabul edilebilir.
Aynen.
60 diyelim hadi.
Hadi 60 olsun harbiden. Şimdi 60.
Max 65 ama 60 aynen.
60'tan sonra bence bir daha sınava girsinler. Sürebiliyorlarsa 10 yıl falan uzatılsın. Hani belli bir yerden sonra kontrol edilerek gitmesini istiyorum.
Sen de bana sor da ben de koyayım lan bir şey. Türk dizilerinin maksimum 40 dakika olmasını, 40 dakika sınırı koyardım.
Yok. <laughs> Yok.
Yok. Katılıyorum.
Evet Furkan hocam tekrardan merhabalar.
Merhabalar hocam, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi neredeyiz biliyor musun?
Neredeyiz hocam?
Partikül'deyiz.
Bana öyle bakma.
Evet hocam, Part 2'nin konusu çok merakla bekleniyor. Hazır mısın?
Gönder gelsin.
Yapay zeka.
Ne yapay? <laughs> Evet hocam, yapay zeka. Yani yapay da olsa bir zekası var.
Son dönemde tartışıldı bu haftalarda. <clears throat> Yapay zekaya da önem verelim artık diyorum ben de. Çünkü yaklaşık olarak aktif bir şekilde 3 yıldır kullanıyorum. Konuyu bu yüzden ele almak istedim. Hemen geçiyorum, anlatıyorum. Seriden geçiyoruz, patlatıyoruz, gülüyoruz, bitiriyoruz. Yeter. ChatGPT, OpenAI. Biliyorsunuz herkes kullanıyor zaten.
Artık duymayan kalmadı yani.
Fix. Hayatınızın bir parçası olmuştur bir döneminde. Ya da şu an bile kullanıyor olabilirsin. Çin'den rakip çıktı. DeepSeek. <laughs> Evet.
Derinlerden geliyor değil mi? Derinlerden çıkan bir rakibimiz var. Yani ChatGPT'nin var, bizim değil.
Acı bir bakış.
Ben sana bunun hemen bir özetine geçeyim.
Bir geç bakalım hocam. Bu farkları ne? Bu yapay zeka nasıl çalışıyor falan.
Şimdi bunlar
Bir özetle bakayım.
ya çalıştığını farklı bir konuda anlatmayı düşündüm bu arada. Burada çalışma mantığına değinmeyeceğim.
Okey.
Çünkü burada karşılaştırmaya gireceğiz. Şimdi ChatGPT yani aslında OpenAI bunları yaparken çok büyük masraflar ediyorlar. Bunun sunucusu var, dönüşler falan, hani tüm dünya kullanıyor. Düşünsene o sunucuyu. Aklın hayalin durur. Şimdi böyle bu mevzulardan dolayı maliyeti de biraz daha fazla oluyor. Tamam.
Aynen tamam.
Sonra Çin'deki bir firma bunu geliştirmek istiyor.
Daha doğrusu tam bunu da demeyeyim de yapay zekalı bir şeyler geliştirmek için uğraşıyorlar, tamam mı o sırada?
Tamam.
Bunları geliştirirken aslında DeepSeek'in R1'in yani diyeyim. Bu arada R1 diye geçiyor.
Tamam.
Direkt R1 diyeceğim bundan sonra, uzatmayayım. R1'in de aslında bu geliştirdiklerinde normal kendi has projelerini geliştirirken yandan çıkan bir proje olduğunu söylüyorlar.
Bir de asıl proje de değil.
Asıl proje değil o yani. Yanında oluşan bir proje. Ve bakıyorlar ki atıyorum şu an rakamsal olarak netliğini bilmiyorum OpenAI'nin ama şeyin R1'inkini biliyorum. Şöyle örnekleyebilirim bunu da. Donald Trump Seagate diye bir yapay zeka şeyi kurmaya başladılar. Duydunuz mu bilmiyorum.
Yok.
Tam adı bu muydu bunu da bilmiyorum. <laughs> Ama
Seagate benim bildiğim sadece hard disk markası gibi bir şey.
Donald Trump'ların bir projesi var.
Tamam.
Bunun maliyeti 500 milyon dolar mıydı? Öyle bir şey diye biliyorum. Şimdi bunu baz alarak gideceğiz bu arada. Bu ana şeyimiz olsun. Bu arada en büyük yapay zekası olacak gibi bir şey düşün bunu.
Tamam.
Şimdi OpenAI'de atıyorum, tam bilmiyorum çünkü maliyeti de çoğu yerde tam yazmıyor. 100 milyon diyelim, tamam mı? Dolarla bunu yapıyorlar.
Tamam.
R1 ise 6 milyon dolar. Adamlar düşük bütçeyle ve çok fazla bir uğraş olmadan yeni bir yapay zeka geliştirebiliyorlar ve yan proje.
Yani %6'sı gibi bir miktarla.
Hani yazarken diğer projeye geçip azıcık şuna yazayım dermişçesine bir yapay zeka çıkartıyor ve ChatGPT tokatlıyor. Geldiği gibi.
Ben şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Hani DeepSeek piyasaya çıktığı an Amerika'daki çoğu borsa hissesinin de inanılmaz bir düşüş görüldü.
Nvidia hisseleri falan %15 düşüş attı.
Hepsi felaket çakılmış yani. Çinliler bu sporu yapıyor hocam.
Ve hani farkı da şuymuş birazcık da. R1'e sorduğunuz sorular daha yazarken düşünmeye başlıyormuş R1. ChatGPT normalde yazdığına göre düşünür bu arada. Hani sen oraya yazarsın, atıyorum Türkiye'nin başkenti neresi dersin. ChatGPT başlar taramaya. Ankara'da. Ama R1'de daha yazarken Türkiye böyle hani şey gibi gidersiniz ya sınavda, bu böyle bu böyle, hani baz baz gidersin böyle kelime kelime.
Tamam.
Aynı o mentaliteyle çalışıyor. Ve bu arada tokatlıyor şu an. Ben bir iki test attım. Merak ettim.
Ve çok daha ucuz bu arada. Fiyat olarak da.
Ücretsiz şu an.
Şöyle ücretlendirme getireceklerini söylemişlerdi en son benim gördüğüm.
Evet.
Onda da şöyle, onda da şu şekilde ChatGPT'nin fiyatının maksimum %10'u kadar falan olacak denildi. Kolpalamazlarsa.
Şu an ücretsiz bu arada. Telefonda da internette de ücretsiz kullanabilirsiniz. Bence kullanın. ChatGPT'den daha iyi bu arada. Ben bir testlerimi falan yaptım. Küçük bir yazılımcı olarak. Hemen ben bir test atmak istiyorum bu arada.
Tamam hemen.
Bu taraflarında bu arada telefondan kaydını alıp ekranda siz de benim neler yaptığımı görebilirsiniz. Ben ikisini de dün akşam indirdim.
Tamam. Şuraya koy.
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz DeepSeek doğal olarak. Buraya da aynı soruları yazıp ikisinin arasındaki farkı anlamanızı sağlayacağım. Şimdi hocam basit merak ettiğim bir soru sor bana. Bana değil de buna soracağım. Bana sorma, bilmiyorum. <laughs>
Şey soralım. Gökkuşağının renkleri nasıl oluşur? Çok basit bir soru yani.
Su damlacıklarının ışığı kırmasıyla cart curt.
Sordum, şimdi DeepSeek'e gönderiyoruz. Tak. Gidiyor. Bekliyoruz. Gökkuşağının renkleri güneş ışığının yağmur damlaları içinden geçerken kırılması, yansıması veya dağılması sonucu olur. Bu süreç şu şekilde gerçekleşir deyip açıklamaya başladı.
Tamam.
Işığın kırılması, yansıması, tekrar kırılması, renklerin ayrışması falan diye bize cevabı verdi. Ve daha da devam ediyor bu arada. Güneş arkada, yağmur damlaları ise önde olmalıdır falan filan bayağı detayı verdi.
Tamam.
Gördüğünüz gibi attı. Şimdi buradan bizim diğer ChatGPT'mize geçiyorum. Şimdi ChatGPT'ye de aynı soruyu soruyoruz. Gök kuşağının renkleri nasıl oluşur? Gönderdim gene aynısını.
Hadi bakalım.
Güneş ışığının su damlacıkları geçerken kırılması, refraksiyon, yansıması, refleksiyon diye başladı. Kırılma, iç yansıma, Migros'tan bildirim geldi. <laughs> İç yansıma, tekrar kırılma dedi, bitirdi. Bu süreçte sonucunda kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, bak şu kadarcık bir açıklama verdi bize. Gördüğünüz üzere. DeepSeek'te ise bize her şeyin detayını anlattı, anlattı, anlattı. Siz buradan farkı anlayabilirsiniz bu arada. Açıklamasından direkt belli oluyor. Çünkü fark ettiğiniz üzere ChatGPT daha çok kısa şekilde bahsetti ve genellikle de bunu yapar bu arada. İstediğiniz şeyin %30'unu falan size verir. Sorduğun sorunun. Çünkü bunun üniversiteli gençler falan genelde projelerinde falan kullanıyor. Yazılımcılar kodlarında. ChatGPT verdiğinde örnek şeklinde verir. Ama DeepSeek'te denediğimde bu arada doldura doldura verdi. Bayağı hani ben normalde atıyorum bir kodda bir yeri düzeltmen gerekiyor. Direkt kopyalarsın, atarsın, düzelt dersin. ChatGPT düzeltemez. R1 düzeltti. Gördüğünüz gibi sorduğum soruda da detaylarını verdi. Ve daha ucuz. Ben şaşırdım bu arada, hani bu amık Çinlileri <laughs> nasıl beceriyor ya?
Hocam bu Çinliler her şeyi yemin ederim kopyalamak üzerine yemin etmişler yani. Ve şöyle de bir durum var. Kopyalayıp daha da iyisini yapıyorlar. <laughs> OpenAI'daki adamlar demez mi şimdi? Biz yıllardır yıllarımızı buna verdik. Bütün bütçemizi buna kanalize ettik bir şekilde. Allah'ın Çinlisi çıkıyor diyor ki bu benim yan projem. GPT'de C kimi yesin. O yüzden zaten adını böyle yapmışlar. DeepSeek diye. Hiçbir yapay zeka ben yattığımda tavana bakarken düşündüğüm kadar overthinkleyemez abi.
Ne oldu amına koyayım?
Bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Yapay zekaya birazdan şarkı yaptıracağız. Büyük ihtimal av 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 güzel olacak.
Selamun aleyküm. Oh.
Aleyküm selam.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır görüşmüyorduk sanki. Bir saniye geçti onların. Biz 20 dakikadır dolanıyoruz. <laughs>
<laughs> 20 dakikadır düş.
Piyasa müziklerini konuşacağız Kings.
Piyasa müzikleri.
Ve en beğendiğimiz tabii ki de hocam. Ver coşkuyu. Versene.
Versene. Tamam.
Yok.
Ver.
Yok.
Ver.
Öyle bir program açtın diye her dakika sana <laughs> coşku verecek değiliz.
Ver lan. Uzi albüm verdi.
Uzi mükemmel şarkılar bu arada.
Mükemmel mix, mastering, beats, albüm, kapaklar, klipler 10 numara abi.
10 numara. Aynen.
Sen makinasın makina.
Ondan sonra gene klasik şarkılarla devam ettiler. Gene işte atıyorum Era 7 verdi, bilmem ne verdi. Artık şarkı verdiler, onları konuşmayacağım. Gündem olan şarkıya geliyorum. Lvbel C5'in yeni bir şarkısı var. Hav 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 hav.
Kanka yani yemin ederim ben köydeyken bu kadar şey yaşamadım yani.
<laughs> Şarkıyla artık hani ne yaptı etti bilmiyorum. Ya da şarkıyı nasıl yazıyor bilmiyoruz. Arıyorum telefonunu, açmıyor zaten.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Alo. C5 emaneti yakalanmış. <laughs>
He.
Bu arada şöyle bir muhabbet var kanka.
Hı.
C5 ölmüş diyorlar, tamam mı?
Allah rahmet eylesin he.
Amin cümlemize. <laughs> Yerine Rus biri geçmiş kanka. Şarkıları da yapay zeka söylüyormuş.
Rus kim?
Bilmiyorum. Oralara girme.
Onu versene mi? Şimdi hocam Lvbel C5 M5 bilmeyiz biz. Azer'den başka bir şey dinleyen varsa götüne vurduruyordur ha.
Yani. Attığım adımda izin var.
Başka bir şey var mı hocam?
Yok. Hocam bu şeyi doğrulayabiliriz aslında. Çünkü Lvbel C5'in eski şarkılarını üstüne düşün. Lvbel C5'in eski şarkılarını düşünürsen aynen öyle. Yüzünde maske var aynen.
Evet evet. Aynen öyle.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Onda dönüp nasıl gayleşebilirsin?
Güzel şarkı değil. Bak neden biliyor musun?
Neden?
Her şeyin başlangıcı arabamdı.
Arabam güzeldi ama. Aa.
Değil işte değil. O çünkü o <clears throat> bir başlangıçtı.
İyiydi kanka.
Buz çağının şey. Puh. O işte o kar topu olarak büyüyecek o çığın <laughs> Kus amına koyayım.
Hocam bu ne?
Ya artık bu sıçsam dinlenir yani.
Sıçtın mı?
Yok.
Koktu bir.
Kontra'nın bir sözü vardı. İrem Derici açıklama yapmış. Çok da samimi buldum.
Buyur.
Daha da müzik yaparsan beni sinler diye.
Ya.
Çünkü neden biliyor musun? Bu açıklamayı neden yaptı? <laughs> Olur. Şöyle, bunu şundan dolayı dedi. Bu kadına zamanında sakız falından şarkı yapıyorsun dediler.
Bir şey diyeyim mi hocam? Hazır mısın?
Tamam.
Siktir et gel yapak. Gel dinlenir şarkı nasıl yapılır gel.
Gel, gel, gel.
Gel amına koyayım gel. Gel.
Bırakın gelsin. Yok, onu koyma. Gel la gel.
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 Gel oğlum gel.
Bakayım Batu. Onlar arkada miyavlar, miyav miyav miyavlar. Hoşlanmazlar tasmadan, miyav miyav miyavlar. Cırmalarlar durmadan, miyav miyav miyavlar. Onlar arkada miyavlar, miyav miyav miyavlar. Dedim ona gel bize gidek, kafası güzel hatun fişek. Piyasa olmuş sanki bir döşek, kandırmadan yapamıyor eşek. Tarkan misali hepsi de geçecek, bizde yalan yok, hepsi de gerçek. Hepsi de gerçek. Onlar arkada miyavlar, miyav miyav miyavlar. Hoşlanmazlar tasmadan, miyav miyav miyavlar. Cırmalarlar durmadan, miyav miyav miyavlar. Onlar arkada miyavlar, miyav miyav miyavlar.